Ee, belki balaca bir antrakt ilan edek. Antrakta ihtiyacı yoktur. Öz faaliyetiniz hele bundan ibarettir. Yok canım! Ee, hele program devam ediyor. Kulübün faalları, senin ...bu saat öz maharetlerini gösterecekler. Bizim evimizde gülbadan oğlu derber toylayır gülcan. Yok lanım babam evlenir gülbadan. Baban evlenir, babam evlenir. 90 yaşında, 90 yaşında. Doğrudan. Gel. Sağ olun, kifayettir. Kifayettir, sağ olun.